Bu videoda lastik tokalardan bileklik yapımını anlatacağım. İlk model şöyle. Şu model nasıl yapılıyor? Önce lastik tokayı şu şekilde 8 yapıyorsunuz, kıvırıyorsunuz. Evet, bu şekilde. Sonra bunun üstüne 1, 2 tane koyuyorsunuz. Sonra bunları üstüne çekiyorsunuz. Birazcık aşağı alıyoruz. Şimdi daha sonra bir tane koyuyorsunuz. Bir tane. Alttaki lastiği tekrardan bunların üstüne bırakıyorsunuz. Sonrası yine aynı devam ediyor. Şu şekilde. Tekrardan alıyoruz. Alttaki lastiği üste bırakıyoruz. Evet, bu şekilde. Bu böyle sürüyor, devam ediyor. Alttakini üstte, tekrar üstte. Şöyle.